Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Şimdi
Oyun zamanı.
oyun zamanı, hem etkinlik hem oyun. 3 tane renkli simli el işi kağıtlarımız var.
1, 2, 3.
Pırıl pırıl parlıyor. Şimdi ben Beren'le oyun oynayacağım.
1, 2, 3.
Ben şimdi Beren'e iki renk söyleyeceğim. Beren ellerini koyacak. Baştan yavaş başlayacağız. Sonra hızlanacağız. Anlaştık mı Beren'cim? Beren hazır mısın?
Evet.
Tamam, başlıyorum. 1, 2, 3. Sarı pembe. Pembe yeşil. Yeşil pembe. Sarı yeşil. Sarı pembe. Pembe sarı. Yeşil pembe. Sarı yeşil. Aa, yandı. <laughs> Sarı yeşil demiştim. Hadi bir daha. Şimdi bak değiştiriyorum oyunu. Berencim, şimdi söylediğim renge elini koymayacaksın. Bu biraz zor olacak. Diğerlerine koyacaksın. Mesela ben pembe diyeceğim ama pembeye elini koymayacaksın. Sarıyla yeşile koyacaksın. Anladın mı? Benim söylediğime elini koymak yok. Tamam mı? Yeşil. Benim söylediğime koymayacaksın elini. Diğerlerine koyacaksın. Kalan iki taneye koyacaksın. Şimdi yavaş yavaş başlayalım. Sonra hızlanalım. Yeşil. Evet. Ben yeşil diyorsam sen yeşile koymayacaksın. Sarıyla pembeye koy eline. Ben yeşil dediğim zaman yeşil boş kalacak. Bak orada hiç el yok, tamam mı? Ben hangini söylersem elini koymayacaksın. Orası boş. Anlaşıldı mı?
Hadi.
Tamam, başlıyorum. Sarı. Sarı. Sarıya koymayacaksın. Diğerlerine koyacaksın. Anlamadın mı? O zaman tamam, biz şey yapalım. Benim söylediklerime koysan yine elini ama bu sefer İngilizcelerini söyleyeceğim. Tamam mı? Pink, green.
1, 2.
Pink, yellow. Pink, green. Green, yellow. Yellow, pink. Yeşil, pembe. Yeşil, sarı. Green, yellow. Green, yellow. Evet, pembe sarı. Pembe sarı. Sarı pembe.
<laughs> Çok hızlı vuruyorsun. Ellerin acır. Dikkat et. Yeşil pembe. Yellow pink. Pink pink.
Dördüncü.
Pink pink. Ne oldu? Hadi duymuyor musun? Pink pink. Pink pink. Evet, iki elini de koyacaksın. Aferin. Green pink. Yeşil yeşil. Sarı yeşil. Sarı pembe. Hızlanıyorum. Sarı pembe. Sarı pembe. Yanlış oluyor. Tamam o zaman kapatalım.
Kapatmıyorum.
O zaman beni dinle. Sarı pembe. Sarı pembe. Sarı pembe. Pembe pembe. Sarı sarı. Sarı sarı. Tamam, bu kadar yeter. Beren sıkıldı herhalde.
Hayır.
Ama yapmıyorsun benim dediklerimi. Sarı sarı diyorum. Sarı yeşil. Pink yellow.
İyi diyorlar.
Pink green. Green green. Green yellow. Green yellow. Green yellow. Ne yapıyorsun? Duymuyor musun? Green yellow. Evet, oldu. Bu şekilde oyun oynayabilirsiniz siz de. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Berencim bay bay yapar mısın? Berencim bay bay yok mu? Beren bay bay yapmıyor. Yeni videolarda, yeni etkinlik ve oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.